Cumhurbaşkanı Erdoğan ile ABD Başkanı Biden biliyorsunuz Roma'da bir saati aşkın süre görüştüler. Bu görüşme gündemde kalmaya devam ediyor. Muhalefet bu görüşmeyi başarısız buluyor. Tartışması sürdüğü için biz de dedik ki ne görüşmeymiş.
Öyle bir şahsım ve şürekası var ki gerçekten utanıyorum. Dışarıda tam bir kuzu şahsım. Gözleri yürüyor Biden'ı görünce. Türkiye böyle bir tabloyla hiç karşılaştı mı?
Roma'da başımız eğik olsaydı CHP mutlu olurdu. Kaynatılan dedikodu kazanı zilletin başına kaynar su olarak dökülmüş, alayını birden yakıp kavurmuştur.
Başı da karışık, sonu netice alınmayan, fiyaskoyla biten bir görüşme oldu.
Eylül ayında New York'ta yapılamayan görüşme 2 ay sonra Roma'da yapıldı. Erdoğan-Biden görüşmesi süresinden öncesi ve sonrasına kadar ittifakları karşı karşıya getirdi.
En büyük derdi ne? Acaba ben onunla bir saat oturabilir miyim? Acaba onunla bir fotoğraf çektirebilir miyim? Acaba onunla tokalaşabilir miyim? Şu geldikleri hale bak. Utanmaz mısınız böyle bir şeyden? Bu devletin itibarı yok mu? Bu devletin bir saygınlığı yok mu Allah aşkına ya?
ABD Başkanı Biden ile 1 saat 10 dakikalık görüşmesi bize göre değerlidir. Köprülerin atılması iki ülkenin aleyhinedir. Diyalogların arttırılması, sevsek de sevmesek de herkesin çıkarına uygundur.
Havuz medyasının da gitmeden önceki manşetleriyle döndükten sonraki manşetlerini bir kıyaslayın. Nasıl böyle dönebiliyorsunuz ya? Nasıl bir bel var bunlarda? Gerçekten hayret ediyorum. Felaket bir bel var yani.
Amerika ile Avrupa ile kavga etmek gibi bir derdimiz yok.
Sayın Biden'la samimi ve yapıcı havada bir toplantı yaptık. Toplantıyı gayet olumlu bir havada devam ettirdik. Tabii şartlar atmosfere göre değişiyor.
Erdoğan-Biden görüşmesinden memnun ve umutlu döndü. Türkiye çıkartıldığı F-35 projesine dönebilecek mi? Parasını verdiği uçakları alabilecek mi? F-16 müzakereleri nasıl sonuçlanacak? S-400 krizi aşılabilecek mi? Amerika terör örgütüne desteği sonlandıracak mı? Sorular çok ama cevaplar zamana yayıldı.
1 milyar doları aşkın bir para şu anda Amerika tarafından el konulmuş ve biz bu parayı alamıyoruz.
S-400 konusu ise egemenlik sınırlarımız içindedir. Hiç kimsenin bu konuda Türkiye'ye ayar verip istikamet çizme densizliği cevapsız bırakılmayacaktır.
Şahsım Biden'la görüşüyor ve Türkiye'ye geliyor. Biden'ı görürken gözleri gülüyordu. Türkiye'ye gelirken çatık kaşlı. Dışarıda yapamıyor ama içeride garibanlara en ağır güç gösterisini yapıyor. Dışarıda kuzu, içeride ise kaplan kesiliyor.
Biden'dan çok Biden'cı kesilenler Türkiye'ye yuvalanmış Washington lobisidir.
Bahçeli Biden görüşmesine temkinli bir iyimserlikle yaklaşırken muhalefet sıcak gerginlik başlıklarından çok görüşmenin iktidar cephesinde yarattığı hava üzerinden eleştirilerini sıraladı. Biden görüşmesinin yankıları bitecek gibi görünmüyor.
Bitecek gibi görünmüyor çünkü açık olmayan noktalar var. Onlardan bir tanesi, bundan sık sık bahsediyorum, hatta her gün bahsediyorum biliyorsunuz. Şu F-35 uçakları meselesi. Bizim 20 yılı aşkındır içinde bulunduğumuz proje, ürettiğimiz uçaklar. Bir görelim arkadaşlar. Şu yandaki bayraklardan biri Türkiye. Vay be, el alem yapmış. Ha pardon, el alem değil. Biz yapıyoruz bu uçağı. Kullanamıyoruz, bize şimdi vermiyorlar. Attılar bize o projeden. Uçakların milyon şeyi vardır, parçası vardır. 900 parçasını biz üretiyoruz. Fakat bu uçakların bir tanesi 90 milyon dolar. %6'sı her üretilen uçakta, %6'sı Türkiye'nindi anlaşmaya göre. Türkiye ilk etapta 100 kadar uçak alacaktı. Amerika 450 sipariş vermiş. 9 tane ülke var bu projenin içinde. Ve buna 20 yılı aşkın zamanımızı vermişiz. Ve bütün bunların dışında, ya niye bahsediyorsun bundan? Bu uçaklar gelecek de birini bana verecekler, ben de direğe kadar gidip geleceğim. Öyle bir şey yok tabii. Onun için anlatmıyorum bunu. Ya bu bir yandan da hala savaş teknolojisiyle sınıflandırılan insanlığın gelişmiş ülkeler kategorisine Türkiye'yi katmak üzereyken dünya geri döndürüldüğümüzün, engellendiğimizin kanıtı da o. Onun için. O yüzden hala böyle F-16 yerine sen F-16 ihtiyacın varsa al kardeşim. O başka bir şey. Bir F-16 krizi yok. Kriz bu. Bize bu uçakları vermeliler. Vermeliydiler. Ama görüyoruz ki kabullenilmiş. Ben böyle izlemeye devam edeceğiz. Bakalım.